Bulunan Saklıkent mevkiinden sesleniyoruz sizlere. Burada TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi yerleşkesindeyiz. Aslında buradaki etkinlikler bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladı ve yirmi dört yıldır devam ediyor. Bu yılsa ilk kez Diyarbakır, Van ve Erzurum'da da yapıldı benzer etkinlikler. Bu yılın son etkinliği ise Antalya'da burada yapılıyor. Peki etkinlik boyunca uzay tutkunlarını neler bekliyor burada? Hangi faaliyetler yapılacak? Sizin de belirttiğiniz üzere TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal'la konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum T R T Haber izleyicilerine. Belirttiğiniz gibi şu an hep Antalya'ya sahilleriyle deniz için gelinir ama şu an burada bin beş yüz tane gökbilimci e, gözlem yapmak için buradalar. E, bütün gece boyunca akşam saat dokuzda başladık. Gök cisimlerini hem görmek hem doğru ilk elden astronomlarımız vasıtasıyla bilgilenmek üzere buradalar.
İsterseniz açılışla başlayalım efendim.
Tabii ki buyurun.
Açılışa ilgi nasıldı? Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank da katıldı.
Evet, e, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz Sayın, Sayın Bakanımıza. E, biraz önce ifade ettiğiniz hem Diyarbakır'da bu yıl, hem Van'da hem Erzurum'da hem e, bu kez de Antalya'da olmak üzere Sayın Bakanımız bütün etkinliklerimize katıldı. E, muhteşem bir açılıştı. E, coşkulu bir açılıştı. E, Türkiye'nin birçok şehrinden, yani üç bin beş yüz kişi buraya gelmek için aday oldu. Ama yapılan kura sonrasında yedi yüz elli gökbilimci, biz yediden yetmişe diyoruz ama katılımcılar arasında bir yaşında da yetmiş sekiz yaşında da katılımcımız var. Gökbilim heyecanlısı e, vatandaşımız var. Onlarla birlikte bu heyecan akşamleyin saat işte beşte e, başlatılan oturumla başladı. Ama şu an biraz önce de kendim de gözlem yaptım. E, Satürn'ü çok güzel görüyoruz, halkalı gezegen olarak bilinen. Yine Jüpiter'i gözlemliyoruz e, uydularıyla birlikte. İlerleyen saatlerde ay doğacak. E, ayı gözlemleyeceğiz. Onu bekliyor e, şu an yoğun bir e, teleskoplarımızın başında şu an otuz tane teleskopumuz var. E, ve yetmiş sekiz tane de astronomumuz vasıtasıyla doğru bilgilendirme ve gözlem yaptırılıyor. E, ve gündüzleri de tabii ki etkinliklerimiz hep gözlem deyince haklı olarak gece akla gelecek ama gündüzleri de bu gördüklerimizin doğru bilgilerle açıklanması hem derinlik boyutunda hem de genişlik boyutunda, yani alanın yaygınlığı boyutunda bilim insanlarımız, araştırmacılarımız tarafından da gün boyu etkinlikler devam edecek.
Hangi başlıklarda etkinlikler düzenleniyor gündüzleri?
Evet, gün boyu iki ana başlıklı etkinliklerimiz var. Bir, birincisi biraz önce ifade ettiğim gibi değişik başlıklar altında, yani işte başka gezegenler var mı, hayat var mı, öte gezegenler, işte kara delik, yani hep aklımızda olan ama bunlar bazen işte yanıltıcı bilgilerle değil, gerçekten doğru bilgilerle bunu, bu konuda yetkinliğimizi alacağımız e, ve Türkiye'nin bu konudaki özellikle kapasitesinin ne olduğu, gelecek yıllardaki özellikle Milli Uzay Programımız kapsamındaki hedeflerimizin ne olacağını ilk elden duyacağız. Ama aynı zamanda daha çocuklarımız ve gençlerimiz için de atölye çalışmaları gerçekleşiyor. O da uzay ve gökbilim odaklı değişik, yani çocuklarımızın sadece Din, izleyerek, dinleyerek değil, bizzat e, deneyimleyerek e, yaptıkları atölyeler var. Dolayısıyla bugün akşam beşte zaten baş, öğleden sonra başladı atölye çalışmaları da. Yarın yine gün boyu devam edecek. E, on sekiz ile yirmi bir e, Ağustos tarihlerinde etkinliğimiz devam ediyor. Tabii bugün açılış noktasında yedi yüz elli e, katılımcımız vardı. E, şehir dışından yine Gençlik Spor Bakanlığımızdan, Deney Yap Teknoloji Atölyelerimizden misafirlerimiz ama özellikle yarından itibaren Halk Günü diye ifade ettiğimiz, yani çadırını al gel noktasında bütün Antalya halkını, Antalya'dayken tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı da buraya bekliyoruz ama özellikle Antalya e, fiziksel mekan olarak yakın olacağı için dolayısıyla yarın kalabalığımızın daha da artacağını ve dolayısıyla bu etkinliğin pazar gününe ulaştığımızda on bine ulaşmasını bekliyoruz. on bin gökbilimciyi.
E, Yerküre'ye bu dönemde bir Eylül'e kadar aynı zamanda meteor yağmurları da var.
Doğrudur, doğrudur.
En iyi izlenebilecek yerlerden birisi burası herhalde.
En iyi izlenebilecek tabii ki yani Türkiye'nin birçok yerinden izlenebiliyor. Yani çıplak gözle izlenebiliyor. Buranın özelliği ne dersek, ışık kirliliğinin en az, en az olduğu bir yerdeyiz. Birçok dünyadaki gökbilimci de bu mekanı kullanıyor. Antalya Saklıkent'i kullanıyor. E, tabii bizim burada kendi e, teleskoplarımız da var. Şu an biz iki bin metredeyiz. iki bin beş yüz metre yükseklikte de Bakırlıtepe diye ifade ettiğimiz bizim dört tane e, aktif teleskopumuz var. Şu an Türkiye'nin en büyük teleskobu olan bir buçuk metre çapındaki, ayna çapındaki teleskopumuz yine e, burada. E, ama en önemlisi burada doğru bilim insanlarımız tarafından burada yaşanan olayları hem gök cisimlerde hem meteor yağmur diye ifade edilen konularda ilk elden doğru bilgiler almak amaç. Yoksa birçok yerde gözlem yapabilirsiniz ama doğru bilgiyi alabilmek ne yazık ki her zaman mümkün olabilmiyor. O yüzden biz tüm vatandaşlarımızı, gökbilim heyecanlılarını ve ülkemizin geleceğinde artık uzay bizim ana gündemimizde, tüm dünyanın ana gündeminde. Dolayısıyla ilk elden ve doğru bir şekilde bilgilenmek için Antalya'ya, Saklıkent'e, gözlem evimize davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, iyi geceler diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, Antalya'daki gözlemler yirmi bir Ağustos'a kadar devam edecek ve astronomi tutkunları burada uzayla ilgili merak ettiklerini yakından görme fırsatı bulacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Profesör Doktor Hasan Mandal'a sorar mısın? Bana uygun bir gezegen bulurlarsa insanlığın selameti açısından e, iyi olur yani bir an evvel benden kurtulmak adına. E, bir, bir gezegen tespit edilirse, Amerikalılar Mars'a